Bugün bizi suç işlemeye teşvik edecek bir mahkeme kararı var. Bana gelene kadar da bazılarınız çoktan duymuştur diye düşünüyorum. Dilan Polatların sadece tespit edilmiş 500 milyon lira üzerinden kara para aklama suçundan ilerleyen davalarında geçtiğimiz haftalarda Dilan Polat serbest bırakılmıştı. Şimdi ENGİN POLAT ve beraberinde iki kişi daha serbest bırakılınca şu an tutuklu yargılanan kimse kalmadı. Hızlıca haberi okuyorum. Kara para aklama ve vergi kaçırma suçundan yargılanan Dilan ve ENGİN POLAT davasında mahkeme ara kararını açıkladı. ENGİN Polat'ın 3 ayrı suçtan toplam 20'şer yıldan 40'ar yıla kadar hapisle cezalandırılmasının istendiği davada mahkeme tutuklu sanıklar ENGİN POLAT, Sezgin Polat, Alper Kürşat Polat ve muhasebeci Ahmet Gün için tahliye kararı verdi. Sanıklar tutuksuz yargılanacak ve ayrıca yurt dışı çıkış yasağı uygulanacak. Dilan Polat tahliye haberini sevinçle karşılarken ilk olarak kızını arayıp haber verdi. "Enerjim geliyor" ifadelerini kullanan Polat'ın sosyal medya hesabından Enerji şarkısıyla dans ettiği görüldü. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Anadolu 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nin tahliye kararına itiraz etti. Ne güzel haberler değil mi? Zaten daha öncesinde de dosyanın savcısı değiştirildi. Resmi olarak birkaç makamın değişikliği yaşandı ki bunların tahliyesi kolaylaştırılsın diye. Ve şu an baktığımızda devletimiz kenar mahalleden çıkmış eğitimsiz vasat altı tiplerin bile devletten üstün olduğunu gösterdi. Hani bizim devlet güçlü ya, ben onu sormak istiyorum insanlara. Gerçekten bak, burada şöyle vatan millet Sakarya diyen bir tayfa var ve ben de bu ülkeyi seven bir insan olarak bunun altını çizerek soruyorum. Hani bizim devlet güçlüydü? Mafya babaları dışarıda. Interpol'le aranan kişiler Türkiye'de kol geziyor. Birbirlerine komşu olabilecek kadar rahatlar. Hadi onlara güçleri yetmiyor diyelim. Ulan bunlar ne o zaman? Artık iyice vasat altı kişinin bile devletten üstün olabildiği bir döneme geldik. Ve bunun mimarlarını zaten biliyoruz. En basiti Süleyman Soylu. Belli bir kişilere rüşvet verilerek, rüşvetler yedirilerek bu kişilere tahliye kararı çıkarıldı. Bizim hukuk artık öyle bir saçma hale geldi ki artık suça teşvik var ya. Ya resmen şey diyor. Hadi bir örgüt kurun yap, çok para kazanın, biz de sizi salalım. Ve bu tarz olaylarda şu da olmuyor misal. Diyelim ki devir değişti. Bundan 10 sene sonra artık devleti başka görüşler yönetiyor. Bu kişileri alıp tekrar hapse atamıyorlar. Onunla uğraşmıyorlar zaten. Varsa da imkanları yine de onunla uğraşmıyorlar. Bunun yerine böyle takılıyorlar keyiflerine. Onlar da kendi yandaşlarını vesaire salmakla meşgul. Bu aralar yakın bir çevremden saçma bir olay da biliyorum bu tarz olaylardan. Bakın şöyle anlatayım. Bizim oyuncu bir arkadaş Instagram'da kendi çocuğunu paylaşıyor. Sonra biri mesajlarda çocuğuna ağır hakaret ediyor. Bu da gidiyor SS'ini alıyor. Kişinin profilini gizlemeden hikayesinde o kişiye sövüyor. Geçmişinde de infazı gerçekleşmemiş polise mukavemet suçu olduğu için Mukavemet suçunu da bu arada şöyle algılamayın, polise saldırmıyor. Bunun altını çiziyorum. Onunla birleştirilerek bir senedir Gemlik cezaevinde yatıyor. Bizim hukuk sana bana işlediği şekliyle bu ENGİN Polat gibilere, sağda soldaki kekolara, suç örgütleri üyelerine vesaire, tarikatçılara vesaire aynı işlemiyor. Çok rahatsız ediyor. Genelde de bahane olarak şöyle diyorlar: kanunda açıklar var, o açıkları kullanıyorlar. Ulan bu açıkları düzeltmek de sizin işiniz zaten. Meclis bunun için var ya. Birinin hapse girmesi için çok çok çabalaması gerekiyor ya da iyi bir insan olması gerekiyor ya da bayağı bir enayi olması gerekiyor bu ülkede. Geçen ay sonu benim motoru çaldılar ya ve çalanları da motorun üstündeyken yakaladılar. O kişilere verilecek cezayı da öğrendim. Çok ağır bir ceza, bakın hazır olun. Özellikle belli bir yaşın altındakiler dinlememesi gerekiyor bu cezayı. Çünkü kafaları kaldıramayabilir. Geceleri bu cezayı düşünüp ağlayabilirler falan. 2 yıl boyunca haftada bir olacak şekilde karakola gidip imza vereceklermiş. Böyle de ağır bir ceza bak. Ben ilk duyduğumda böyle beynim patladı, dedim ya motor altı üstü sorun olmaz yani, bu cezanın altında bu adamın hayatı bitti falan dedim yani. Öyle ağır bir ceza. Bildiğin kenar mahallenin kenarındaki bir tip bile ceza yemiyorsa, devletten üstün bir şekilde takılabiliyorsa işte bu ENGİN Polat gibiler de daha rahat salınır tabii ki. Sonraki süreçte ise el konulan malları geri almaya başlayacaklar. Bu konu için de ayrı bir mücadele veriyorlar. Tabii hemen alabilecek değiller ama onun da rüşvetini verirlerse onu da alırlar. Ne olacak ki? Yine de yargılanmaları devam edecek. Tutuksuz bir şekilde yargılanacaklar. Eğer bu yargılanmalarda da cezaya yönelik bir şey önden sinyali gelirse ki gelecek, böyle durumlarda da diğerleri gibi yurt dışına kaçacaklar. Geçen biri de şunları şöyle savundu: ülkeye döviz sokuyorlar diye. Lan sana yazıklar olsun. Bak küfür edemiyorum şu an podcast kaydında olduğum için ama lütfen oy verme. Bak onun ötesinde bir şey istemiyorum. En azından bu ülkenin geleceğini düşünerek oy verme. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Yarın çekimli gösterim var. Onu özel olarak beklerim. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.